Merhabalar, biz hazırlandık. Şimdi Yaseminlere gidiyoruz. Orada kıymalı yaptıracak.
Tabii ki babam şeyde ne onları fırında şey yaptırıyor.
Yasemin çay demleyecek. Biz de kıymalı yiyeceğiz. Annem beni ahiret sorularına soktu. <laughs> Sınıf öğretmenimizi öğretmeni değil de okul öğretmenimi, fen öğretmenimi gördüm. Aynı apartmandayız. <laughs> Evet. Şu tarafa gel. Hı. Hangi sınıftın? Cansu kim? Kızı oluyor. Kızı da sınıfa, kızı da arkadaşımdı. Onları soruyor bana. Hangi sınıftı? Neredeydi? Hangi okul? Şimdi fırının oraya gidiyoruz. Erkan fırında. Hava da çok güzel.
Anne hemen Elif Ala'nın yanına uğradım.
Hı hı. Artist ya. Ama gerçekten muhteşem.
Niye kulaklık aldın derseniz çünkü mesela orada çok ses yapamıyorum. Ama bunda ses yapamıyorum.
Sesli izleyemiyor.
Evet. Ama bunda sesli izliyorum.
Evet.
Yani siz
Ben bir deliyim aşk.
Tabelada Elif saat bir bakarsın.
Yasemin sofrayı hazırlamış.
Niye böyle duruluyor?
Bir dakika daha rahat uyuyun işte her zaman.
Rahat ediyor.
Biz hazırlıklara başladık.
Buyurmuyorum.
Şimdi bir iki çay falan alıyoruz.
Tamam.
Çay, şeker. Şey yok muydu? Şöyle kap, bunun küçük saklama kabı.
Var.
Onu koysak ya şekeri.
Kaç kaşığı göz kararı dökelim ya.
Aynen.
Şöyle bir tane kaşık atalım. Şöyle bir.
Yağlı şey alıyor mu?
Efendim enişte?
Şey, çaydanlıktan şey.
Ne yapıyoruz? Çaydanlık alıyor.
Ha.
Çay alacağız.
Çay mı demleyeceksiniz?
Hı hı.
Kısa bunu karşı yok mu?
20 geçiyormuş o saat. Ben
Bununla geri bunu
Ha.
sana 3-4 oldu
poşete sararız.
Ha.
zannediyorum saatini.
Rahat çaya şeker atarız. Ne diyor Sercan?
Saat 3-4 oldu zannediyorum ben, biliyor musun?
Çocuğun beşinci şeyini de alalım.
Ha, arabasını alacağız yoksa durmaz ki.
Arabasını.
Kamera çek.
Hay kamera.
Kameraya el sallayın işte. <laughs>
Çekildik mi?
Çekildi.
Yok, kapatın sil o zaman.
Niye?
Sen
Sahile geldik. Bizimkileri bekliyorum. Çocuk bende. Onlar da masa sandalye getiriyor.
Merhaba. Yeni şeyler bakın.
Kızlar yeni ürünler almışlar. Şimdi onları deneyeceklermiş.
Şu geldi, şu. Zaten bu şeyler de çıktı mı?
Evet.
Televizyonlarda. Bu hiç çıkmadı.
Evet.
Aslında anne orijinalde vardı da biz bunu aldık hiç denemediğimiz için. İlk Dubai deneyelim.
Hadi deneyelim bakalım.
Kore'denmiş. Şöyle Kore şey yapıyor.
Pişmaniyeli ben. Bence bu pişmaniyeli.
Hayır, çilekli bu.
Pişmaniye benziyor. Pişmaniyeli çilekli işte.
Nasıl çıkarttın?
Şuradan arkasından çıkıyor.
Uuu. Şöyle.
Elif Rana da bu arada Tanem'in sınıf arkadaşı.
Evet. Şimdi açıyoruz.
Birlikte vakit geçirmeyi çok seviyorlar.
Dur açamadım.
Açtım. Oha!
Açamadım.
Oo, Antep fıstıklı. Tanem benim bile yiyesim geldi.
<laughs> Açamadım.
Ver ben açayım.
Aç. Aşağıdan mı açtın? Ben yukarıdan açıyorum.
Ben yukarıdan açtım. Şöyle.
Tamam. Şöyle.
İçine bakalım.
al bak. Ne iyi dedim belime.
Katliam.
Arabayı yedi.
Evet.
Şunu hemen içine koyayım.
Ben içine koyamayacağım.
Ben içine koyacağım.
Çünkü yere düştü.
Ben ıslak mendil koyduydum. Ben nereye koydum?
Şurada şeyler var.
Evet, hemen bir deniyorum.
Güzel koyalım. Koku orta.
Orta.
<laughs> Ben bakayım. <laughs> Sevmedin mi?
Orta bayağı güzel bence.
Aa, güzelmiş.
Son tadı güzel oluyor, evet.
Öyle ye.
Kaynadı mı? Tamam.
Güzel.
Evet.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Acıymış. Neyse.
Bakın kokusu. Güzel kokuyor baba.
Şöyle böyle.
Böyle. Bence normal bir acısı var ama güzel.
Hiçbir acısı yok.
Evet. Yok.
Çok iyi.
Sevdiniz mi?
Hı hı.
Tavsiye ediyor musunuz?
Ne?
Tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum tabii ki.
Çikolatayı.
Zaten orta.
Etmiyorum.
Ben
Çikolatayı beğenmediniz mi?
Çok fazla.
beğendim.
Şu donmuş şey olduğu için dedim ben.
Ben beğendim ama.
İşte şimdi toplanıp gidiyoruz.